Günaydın, bugün yirmi dört Mart Cuma, T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. F E D toplantısı sonrası yaşanan satışların ardından yurt dışı borsalar dün günü yukarıda tamamladı. S and P tarafındaki satışlar iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesinin üzerinde karşılandı. Amerika endeksleri yüzde sıfır nokta iki ile yüzde bir nokta bir arasında yükseldi. Fed'in faiz artış sürecinin sonuna gelindiğine yönelik beklentilerin teknoloji hisselerine getirdiği alışlar endeksleri olumlu etkiledi. Nasdaq endeksinde yüzde bir nokta sıfır bir değer artışı gerçekleşti. Avrupa borsalarında yüzde sıfır nokta üç dolayında yükselişler gördük. Ancak hem Amerika hem Avrupa tarafında banka hisselerinde satışlar sürdü. Haftanın son işlem gününe küresel piyasaların sıkılaşan finansal sektöre ilişkin süren endişelerle satıcılı tarafta başladığını görüyoruz. Japonya'da Şubat ayında çekirdek tüfe yıllık bazda beklentilere paralel gerçekleşti. İmalat sektörü P M I endeksi ise Mart'ta beklentilerden daha iyi geldi. Asya piyasaları üzerinde verilerin etkileri sınırlı kaldı. Borsa endeksleri negatif tarafta işlem görüyor. Avrupa borsalarının güne satıcılı başlaması bekleniyor. Amerika endeksleri vadeli tarafta güne başlarken yatay, dolar endeksi ve Amerika tahvil faizlerinde geri çekilme devam ediyor. Ons altın yükselişte, ons fiyatı yeniden iki bin dolar sınırına kadar yükseldi. Amerika ve Avrupa tarafında bugün P M I endeksleri açıklanacak. Ayrıca Amerika'da bugün dayanıklı mal siparişleri verisi bulunuyor. Borsa İstanbul tarafında ise dokuz Mart'tan beri etkili olan satışların sonrasında hafta ortasında başlayan toparlanma eğilimi sürüyor. BIST yüz endeksi dün günü yüzde bir nokta yirmi iki yükselişle beş bin altmış bir seviyesinde tamamladı. Borsa İstanbul'da toparlanma eğiliminin bugün de korunmasını öngörüyoruz, ancak küresel piyasalardaki satışların açılışta hafif aşağı yönlü etkisi görülebilir. Endekste iki gündür gözlenen yukarı hareketin tepki niteliğinin dışına çıkabilmesi, kalıcı hale gelmeye başlaması için teknik olarak yeniden elli günlük hareketli ortalama beş bin yüz elli seviyesinin üzerine dönülmesini önemsemeye devam ediyoruz. Günlük bazda endekste direnç olarak beş bin yüz elli ve beş bin üç yüz elli seviyeleri izlenebilir, desteklerimiz ise beş bin ve dört bin sekiz yüz yetmiş seviyelerinde bulunuyor. Hisse tarafında ise endekste toparlanma hareketi içinde teknik olarak Akbank, Aksa, Anadolu Efes, Aselsan, Biotrend, Çemtaş, Kardemir'de, Pegasus, Sabancı Holding, Şişecam, Turkcell, Türk Hava Yolları, Yataş hisselerine olumlu tarafta bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.